Atatürk Kültür Parkı içerisinde yeşilliklerin arasında bir merkez Antalya Aktif Yaşlı Hizmet Merkezi. altmış beş yaş üstü vatandaşların sağlıklı, başarılı ve aktif yaşlanmasını hedefleyen merkezde sanatsal, kültürel ve spor faaliyetlerinin yanı sıra danışmanlık hizmeti de veriliyor. Böylece vatandaşlara hem ruhsal hem de bedensel anlamda destek sağlanıyor.
Aktif Yaşlı Merkezi'nin ilk e, müdavimlerindenim. Bu Aktif Yaşlı Merkezi'nin açılacağını duyduk ve ben hemen koşa koşa geldim. O gün bugündür ben burayı evim gibi kabul ediyorum.
Hakikaten burası çok yeni. Burası atıl bir vaziyetteydi. Belediyemiz burayı bize kazandırdı. Dedik ki bu imkana dört elle sarılalım, bırakmayalım. Burası bize bir yuva oldu. Evimiz olarak kabul ediyoruz burayı.
Burada yaşlılarımızın yaşam rezervlerini açığa çıkarma, kaybolan rezervlerinin yerine de yenisini koyabilmek amacıyla faaliyetler düzenlemekteyiz.
Gelip buradan mesela böyle bir yerin varlığından haberdar olsalar, onlar da gelip burada yararlansalar, bu e, ahir ömrümüzde biraz da biz kendimiz için yaşasak diyorum.
Burada yaşananlar bizi birbirimize daha çok yaklaştırdı, bizi daha çok sosyalleştirdi, e, hayata bakış açımızı değiştirdi ve bedensel ve zihinsel olarak daha aktif, daha dinç olduğumuzu hissettik.
Ve burada çok şeyler öğrendik. Hatta buradayken biz, benim hayalim olan Atatürk Kültür Merkezi'ndeki o sekiz yüz elli kişilik perde salonunda sahneye çıkabilmekti. Bunu başardık.
Müzik e, kursumuz var, dil kursu var, resim kursu var. Yaşam bizim bu yaşımızdan sonra bize bir şeyler sunuyor. Diyor ki gelin hayata bağlanın, çıkın arkadaşlar gelin. Sosyalleşmek, sanatla bütünleşmek ve bu konuda Büyükşehir Belediye'mize gerçekten büyük bir teşekkür borçluyuz. Eksik olmasınlar.
İlgililere çok teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediyesi'ne çok minnettarım bu konudaki çalışmaları için.
Bize gösterilen bu kadar yakın ilgiyle, imkanlarla çok güzel yerlere geleceğiz.
Burası da tam bana göre bir, adını da öyle güzel bulmuşlar ki Aktif Yaşlı Merkezi. Benim gibi aktif yaşlıların merkezi olsun.
Değerli aktif yaşlılarına sesleniyorum. Lütfen evinizde kalmayın. Gelin. Çıkın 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 gelin.
Antalya için çalışıyoruz.